İşte Allah'ın rahmetinin aç- açılışı bununla başlar. İman. Bunu küçümsemeyelim. Bazıları ne var bunda ya diyor, haşa. Ve soruyoruz bazı Müslüman arkadaşlarımıza, cennet, Allah'ın bir insana vereceği cennet neye karşılıktır diye soruyoruz. Neyin karşılığıdır cennet? İmanın mı, amelin mi diye soruyoruz. Yüz Müslümanın doksan dokuzu cennet amellerin karşılığıdır diyor. Felaket bir cevap bu. Yanlış bir cevap. Cennet amellerin karşılığı değildir. Peki neyin karşılığıdır bir kardeşimiz söylesin? İmanın, imanın karşılığıdır. Ulemamız bunu böyle bütünüyle tefsir etmiş, açıklamışlardır. Arz edeyim. doksan yaşına gelmiş bir gayrimüslim vatandaş düşünelim. Misal olsun diye söylüyorum. doksan küsur yaşına gelmiş. Bir ayağı mezarda, bir ayağı pazarda. Böyle bir adam Allah kapıyı açsa da bu adam Müslüman olsa, olur ya canım, adamın kalbine bir ışık doğsa, Müslüman olmak arzusu uyansa, doksan yaşında bir ihtiyar, ömrü domuz etiyle, şarabıyla, kumarla geçmiş bir adam. Sonunda karar verip kendi ihtiyarıyla, iradesiyle kelime-i şehadet ki buyurun bir kere daha getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh dese, kelime-i şehadetin manasını kalbiyle tasdik etse, işte diliyle de biraz evvel okuduğumuz gibi ikrar edip okusa, söylese, bu adam soruyorum size, kesinlikle Müslüman olur mu olmaz mı? Vallahi olur. Bal gibi olur. Şimdi Müslüman oldu bu adam, dese ki ya Müslüman oldum, arabama bineyim yahut bir taksiye bineyim de evime gideyim, bir gusül abdesti, bir boy abdest, büyük abdest alayım, arkasından da yaklaşan namaz için hazırlık yapayım, yaklaşan namazı da kılmaya hazırlanayım diye bu düşünceyle, bu niyetle arabasına binip giderken trafik kazasında bu kişi parçalanıp ölse, bu kişi ahirette direkt olarak nereye gidecektir? Vallahi cennete gidecektir. Gördünüz mü? Aksini düşünen yok. Yani şu anlattığımın aksini düşünen tek alim yok kainatta. Şimdi bu adam namaz kılmamış, oruç tutmamış, abdest almamış, alnı secdeye gelmemiş, bakın iman etti, gideyim temizleneyim ve İslami hayata döneyim niyetiyle yolda öldü. Bakın doğrudan doğruya bu adam sorgusuz sualsiz vallahi cennete gidiyor. Demek cennet neyin karşılığıymış? İmanın, imanın. Müslümanlar lütfen sakal kavgası yapmayalım, sarık kavgası yapmayalım, çarşaf kavgası yapmayalım.
Sakalı yok diye selam vermemezlik etmeyelim. Ayıptır, günahtır, İslam'a aykırıdır. İslam'a, temel ilimlere, temel bilgilere aykırıdır. Sırtında cübbe yok. Canım sen cübbe giyiyorsan giy, sana bir şey diyen yok. Ama cübbe giymeyenler Müslüman değildir demeye hakkın yok. Yapma, etme. Allah aşkına yapma bunu. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Onlar birbirlerinin yardımcıları, koruyucuları, dostları, destekçileridirler. İlla tef'aluhu. Siz de birbirinizi desteklemezseniz, o falan cemaatten, bu falan cemiyetten, o falan efendinin müridi, bu falan efendinin müridi, müritlik kavgası yaparsanız, çaput kavgası yaparsanız, sarık kavgası yaparsanız, tekün fitnetün fil ard, yaşadığınız memlekette fitneler çıkar ve fesadün kebir, büyük fesatlar çıkar. Kendinizi koruyamazsınız.